Geldiniz. Bugün ilk defa bu saatte yayında açıyoruz. Şöyle bir güneş gelen ve ay ışığının bulunduğu yere doğru bir çekelim. Hem sohbet edelim. Herkes yatıyor zaten. Evet, nasılsınız, iyi misiniz, rahat mısınız? Evet. Biraz sohbet edip ondan sonra da kapatacağız. on on beş dakika bir şey. Evet, gördüğünüz gibi Gaziantep Şanlıurfa otoyolunun yan tarafındayız. Mustafa'yı kaybettik. Evet. Mustafa'ya bayağı bir üzüldük. Evet, bizi nereden takip ettiğinizi yazarsanız seviniriz. Telefonumuz ısındığı için bundan sonra geceleri yayınlarını, gece yayınını çoğaltacağız inşallah. Bilginiz olsun. Çünkü bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü hava çok çok sıcak gündüzleri bayağı, şu anda gördüğünüz gibi ağaç. Evet, ağacın kıpırdaması gözüküyor. Evet, canlı yayınlarımızı burada rekabet bizi böyle izlerseniz e, gündüzleri de yayın yaparız. Geceleri biraz daha çok sıkılaştırırız inşallah. Evet, şu anda bizi yirmi kişi izliyor. Bir beğeni yaparsak. Evet, yurt içinden izleyen çıktı bir arkadaşımız. Teşekkür ederiz anketimize katıldığınız için. Şu anda yirmi bir kişi olduk. Evet, iki oy geldi. O neredenmiş? Ya da yurt içi, üç oy yurt içi, dört yurt içi. Evet. İlginiz için teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi bugün evet, hava saat gece iki herhalde yanılmıyorsam. Belki de üç oldu. Evet, yurt dışından da çıktı. yüzde on dört.
Evet, gece yayını yapmamızın sebebi telefonumuz ısınıyor gündüzleri. Şu anda hava çok serin. Ağacı gördüğünüz gibi kıpır kıpır ediyor. Ama mecburen gündüzleri yayın yapmamız lazım. Şimdi arkadaştan görüştük şimdi. Yürüyüş yapmamız lazım. Yürümemiz lazım. En az günde yarım saat bir yürümemiz lazım. Evet, sekiz şu anda yüzde on iki tek oy var. O da yurt dışından. Genel yurt dışından izliyorlar. Bizi nereden izlesin biz teşekkür ederiz. <clears throat> Evet, bazen namaz rekatlarını soruyoruz ezan okuduğu yerde ama e, artık bilinçli mi bilinçsiz mi yanlış cevap veren de çok çıkıyor ama doğru cevap veren daha çok çıkıyor. Ama e, bu yanlış cevap vermenin neden veriyorlar onu bilmiyorum. Yani bugün bir yatsı namazı kaç rekat, e, şey, ikindi namazı kaç rekat dediğimde kimileri yedi, kimileri dokuz diyor mesela. O ışıklara göre ayrı. Ama sekiz, dört sünnet, dört farz. Evet, ay ışığı gördüğünüz gibi çok güzel. Evet, şu anda on dörde düştük. Şu anda kırk dörde çıktık geri. Evet, YouTube bize öneriyor inşallah. Ama şimdi yurt içi yurt dışı olduğu için bugün belki dediğim gibi ilk defa yayın yaptığımız için bir şöyle bir kontrol edelim de yine ısınma yok. Evet, bir kişi sadece bizi yurt dışından izliyor, takip ediyormuş.
Şu anda bizi yirmi dokuz kişi izliyor ama gittikçe düşüyor. Az önce kırk dörttü. Düşmeye devam ediyor. Herhalde bugün özel yayın yap diyorlar bize. Olmazsa yarın bir kasabın yanına gidelim, bir lahmacun çekerken altmış beşe yükseldik. Lahmacun çekerken yani bir çekelim inşallah. Evet, bayağı bir uykumuz geliyor. Çünkü gece yayını yapmaya da pek elverişli değiliz. Çünkü alışık değil vücut. Saatimiz kaç? Saat tabii ki. Şu anda başladığımız şeye döndük. yirmiye düştük. Hoş geldiniz Elif Hanım. Muğla'ya bizden selamlar. Antep'ten selamlar. <clears throat> Şöyle söyleyeyim size. Muğla'ya yakında, Bodrum'da, Muğla'da bildiğim kadarıyla Bodrum'a biri gidecek. Fethiye'de yeğenim gidecek. Memleketin her tarafı memleket. Yurt dışına tatile gidenlere şaşıyorum vallahi. Birkaç güne kadar da ben Trabzon'a gideceğim inşallah. Memleketi, memleketin gez, ondan sonra bitirdim de ondan sonra gittin de gidiyorsan git. Çünkü memleketin gezecek yeri bitmeyeceğine göre sen de yurt dışına gidemezsin. İş icabı gidip de tatil yapana diyecek bir sözüm yok. Bu arada şarjımız da işaret verdi yüzde yirmi.
Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir karanlık, gelen giden kimse yok. Evet, gördüğünüz gibi her taraf karanlık. Saat ikiyi beş geçiyor işte, gelen biz şeyin tesisin ışığında bir yayın yapalım dedik. Tutarsa her gün yaparız, tutmasa da dediğim gibi gündüzleri telefonumuz yana yana yapar. Uykumuz geldi, bayağı sallanmaya başladık. Gördüğünüz gibi her taraf kapkaranlık. Aleykümselam.
Evet, üç dakika sonra bir yayınımızı kapatalım. Çünkü bayağı bir uykumuz geliyor. Yayınımız bir dakika sonra sona erecek. Çünkü benim uykum geldi, artık konuşamıyorum. Yatmamız lazım. Sabah erken kalkmamız lazım. Evet, yayınımız sona erdi arkadaşlar. Vallahi konuşamadım. Uykum geliyor. Herkese iyi geceler, tatlı rüyalar. Yarın sabah artık kaçta kalkarız bilmiyorum ama yarın görüşürüz inşallah.